Aradıkları aşkı iki bin yirmide buldular. Sonunda mutlu oldular. Kimi gizlemeye çalıştı, kimi aşkını haykırdı. iki bin yirmi yılında televizyon ve müzik dünyasının gözde isimlerinden bomba aşk haberleri aldık. Yılın en büyük aşk bombası Atina'da patlamıştı.
Atina'da iki fotoğraf çıktı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim? Her şey gördüğünüz gibi.
Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya aşkıyla adeta yer yerinden oynamıştı.
Cem Bey, nasıl başladı birliktelik, hayırlı olsun diyelim. Biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde var.
Kimileri yakıştırırken kimileri ayıplamıştı.
E, sosyal medyada çok eleştiriler oluyor. Bunlar size nasıl yansıyor?
Yaş farkı olarak bir on sekiz yaş var.
Ya aşk olsun lütfen. Bunları
Ya bunlar, bunları dert ediyor
Üzüyor mu bunlar sizi?
Çok dert ediyoruz. Ben gerçekten çok üzülüyorum.
Sürpriz başlayan aşk bir süre ikilinin mutluluk pozlarıyla devam etti ve sonunda yine sürpriz bir şekilde son buldu.
Cem Bey, uzun zamandan beri Serenay Hanım'la yan yana göremiyoruz sizi. Sosyal medyada bir beğeniler falan da olmuyor. Bir ayrılık söz konusu mu? Evet. Evet dediniz.
Gerçi kimilerine göre hiç de sürpriz bir son değildi bu. Belki de beklenen olmuştu. İkisi de uzun ilişkiden çıkıp artık aşka olan inançlarını kaybetmek üzereydi. Arzuladıkları gerçek aşkı bir türlü bulamıyorlardı. Ta ki kalpleri buluşana kadar. Didem Soydan ve Burak Deniz'in sürpriz aşkı ilk kez magazin burada objektifine yakalanmış ve sevenlerine işte mutlu son dedirtmişti.
Peki onu alsaydık sadece hani birlikte misiniz? Birinci alsaydık.
Evet. İmparator İbrahim Tatlıses'in kendisinden kırk üç yaş küçük sevgilisiyle yaşadığı aşk bu yılın olayı oldu. İbrahim Tatlıses'in küçük aşkı Gülçin Hanım imparatorun asistanıydı. Sonunda olan oldu ve aşkları başladı. Aradaki yaş farkını önemsemeyen çift aşklarını dolu dizgin yaşadı.
Mesafelerin gerçekten seven kalplere engel olmadığını gösterdiler. Aşklarıyla herkesi imrendirdiler. Bir yanda Hercai dizisinin güzel oyuncusu Ebru Şahin, öbür yanda boyuna posuna, endamına herkesi hayran bırakan yakışıklı basketbolcu Cedi Osman. Aşkları çok konuşuldu, herkes onları çok yakıştırdı. Ünlü çift iki bin yirmi yılında aşkı bulanlar listemize en güzel şekilde dahil oldu. İki kadın bir adamın hikayesi miydi? Yasak aşkın ta kendisi miydi? Bir yanda ne olduğu anlaşılamadan dağılan bir yuva, bir yanda dolu dizgin bir aşk. İsmail Hacıoğlu dört yıllık eşi Duygu Kumarki'den apar topar boşandı. Daha ayrılığın kırkı çıkmadan Merve Çağıran'la yaşadığı aşkla gündeme geldi. Aşkları mutlu mesut devam ederken Merve Çağıran bu konuyla ilgili sorulardan hep kaçmak istedi.
İlişki bitiren kadın, yuva yıkan kadın diye söylemler yapıldı size.
Ben bu konu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ama söylemediğiniz zaman hani size de zan altında kalıyorsunuz.
Gerçekten söyleyeyim. Ee, yani söylesem de zan altında kalacağım.
Umut Evirgen, güzeller güzeli Tuğba Büyüküstün'le yaşadığı aşktan umudunu kaybetti. Duygularını evirdi, çevirdi, aşkı Melisa Şenolsun'da buldu. Bu bomba aşk herkesi şaşkına çevirdi.
Nasılsınız?
Biraz konuşsaydık.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor birliktelik, onu öğrenseydik.
A T dizisindeki sevişme sahneleri olay oldu. Umut Bey kıskanıyor mu?
Berk Oktay olaylı boşanma sürecinin ardından aşka olan inancını kaybediyordu ki hayat ona ikinci bir şans verdi. Berk Oktay eski rol arkadaşı Yıldız Çağrı Atiksoy'la ortak arkadaşlarının doğum gününde yeniden karşılaştı. İkili bir daha da ayrılmadı. Berk Bey'in yaşadığı karanlık dönemde Yıldız Hanım adeta bir yıldız gibi parladı. Ünlü şarkıcı Hadise Yıldırım aşkına tutuldu.
Yıllardır aşkta aradığını bulamamış, kanadı kırık bir kuş gibiydi. Ta ki gönlünü Kaan Yıldırım'a kaptırana kadar. Çok büyük konuşmuştu.
Ne zaman söyledim ben size hayatımda biri olunca? Evet artık <laughs> artık ben aşığım arkadaşlar. Birisi var hayatımda hiç demedim. Demeyeceğim de. Hiç olmayacak bu çünkü öyle bir insan değilim. Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim. Asla resim koymayacağım. Ben o insan değilim.
Yapmam dediği her şeyi yaptı. Aşk pozlarıyla sosyal medyayı salladı da salladı. Önce sevindik, aradığı aşkı buldu dedik. Sonunda Hadise de mutlu oldu dedik. Ama bir anda ayrıldığını açıkladı. Aşk ateşi kolay sönmedi. İkilinin barıştığı söylentisi kulaktan kulağa dolandı durdu. Ivana Sert aşkı buldu, bu aşkla yumuşacık oldu. Ünlü modacı otel sahibi Sezer Dermenci'ye kaptırdı gönlünü.
Aşığız birbirimize.
Bu aşk öyle tutkulu, öyle ateşliydi ki çift haftalığı yetmiş bin lira olan tekneyle aşk tatiline çıktı. Kaslı güzel Ivana Sert bu romantik tatilde sevgilisini öpmelere doyamadı. Ve yılın en çok konuşulan aşk bombası. Bir yanda Barış Murat Yağcı, öbür yanda Nisa Bölükbaşı. Öyle bir yakalandılar ki artık inkar edemediler. Aslında herkes biliyordu, anlamıştı ama onlar bir türlü kabul etmedi.
Ee, o haberlerin hepsi maalesef yanlış. Yapanlar da ee, kendileri bilirler.
Ne zaman ki arkadaş ortamında çekilen ateşli öpüşme görüntüleri ortaya çıktı, o zaman itiraf etmek zorunda kaldılar. Artık aşklarını ulu orta yaşıyorlar.
Sahnelerin romantik adamı Mehmet Erdem gönlünü Vildan Atasever'e kaptırdı. Önce aşk yaşadıkları iddia edildi ama onlar da pek çok ünlü isim gibi aşklarını gizlemek istedi. Sonunda Magazin Burada ekibi onları öyle bir yakaladı ki ünlü çiftin aşkı resmen belgelenmiş oldu.
Ne oluyor ya? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun Vildan Hanım, Mehmet Bey. Bir konuşsaydık şurada bak. Hayırlı olsun.
Bize de tüm çiftlere mutluluklar dilemek düştü. Peki siz bu aşk bombalarından en çok hangisine şaşırmıştınız?